Bundan 7 yıl önce evrenin derinliklerinden bir ışık parladı. 10 milyar ışık yılı öteden gelen fotonlar güneşinkilerden tam 10 trilyon kat daha parlaktı. Astronomlara göre kaydedilen en güçlü bu kara delik parlaması bir yıldızın kaderine yenik düşüp devasa bir kara delik tarafından yutulmasıyla başladı. 2018'de Kaliforniya'daki Palomar Gözlemevi'nde keşfedilen ışık birkaç ay içinde parlaklığını 40 kat arttırdı. Parlamanın kaynağı süper kütleli bir kara delikten geliyordu. Güneşten tam 500 milyon kat büyük bir kara delikten. Cisim aktif galaktik çekirdeğin ya da kuasarın merkezinde yer alıyordu. Işık parlamasına kütle çekimsel gelgit bozulma olayı neden olduğu düşünülüyor. Yani kara delik yörüngesine yaklaşan dev bir yıldızı parçaladı, ardından yutmaya başladı. Bu yıldız Güneş'ten en az 30 kat büyük olabilir. 7 yıldır farklı teleskoplarla gözlemlenen ışığın zamanla sönmesi olayın yavaş yavaş tamamlandığını gösteriyor. Ve şimdi gökbilimciler bu kadar güçlü bir parlamanın evrende başka yerlerde de yaşanabileceğini düşünüyor. İlginç olansa kara deliğin bulunduğu uzak evrende zamanın bizden 4 kat daha yavaş akması, tıpkı çeyrek hızla seyredilen 7 yılın 2 yıl gibi göründüğü kozmolojik bir yapıt gibi.